Bize abone olarak ve yorum yaparak destek olabilirsiniz.
Lider konumda bulunan ve Fenerbahçe ile büyük bir şampiyonluk yarışı içinde olan Galatasaray'da sürpriz bir gelişme yaşandı. Sarı Kırmızılılarda o yıldızın sezon sonunda kesin olarak takımdan ayrılacağı açıklandı. İşte ayrıntılar. Süper Lig'de son olarak Bitexen Antalyaspor'u 2-1 mağlup ederek kritik bir virajı geçen Galatasaray'da önemli gelişmeler yaşanıyor. Kerem Aktürkoğlu'nun attığı iki golle sahadan galibiyetle ayrılan Sarı Kırmızılılar puanını 72 yaparak liderliğini sürdürdü. İç sahadaki muhteşem serisini devam ettiren Cimbom, şampiyonluk yolunda önemli bir 3 puanı hanesine yazdırdı. Avrupa Ligi'nde Sparta Prag'a elenerek Avrupa defterini kapatan Aslan, sezonu 3 kupada tamamlamak için çalışmalarını sürdürüyor. Süper Lig, Türkiye Kupası ve Süper Kupayı müzesine götürme hedefinde olan Galatasaray, kalan haftalarda alacağı maksimum galibiyetlerle mutlu sona ulaşmak istiyor. Teknik direktör Okan Buruk ve yönetim koordineli bir şekilde operasyonu yürütüyor. Transfer listesini belirleyen Sarı Kırmızılılarda sezon sonunda hedefteki yıldızlarla görüşmeler hızlanacak. Galatasaray'da kadroya katılacak isimler kadar mevcut oyuncuların son durumu da merak ediliyor. Yeni sezonda önemli değişiklikler yaşamaya hazırlanan Cimbom'da takımdan ayrılacak isimler netleşmeye başladı. Habere göre Galatasaray'da beklentileri karşılayamayan Tete ile sezon sonunda yollar ayrılacak. Rusya ve Brezilya'dan talipleri bulunan genç oyuncu için gelen teklifler değerlendirilecek. Bu sezon 35 resmi maçta forma giyen Tete, 3 gol ve 5 asistlik performans sergiledi.